Galatasaray, iki bin yirmi iki yılında P S G'den kiraladığı Mauro Icardi'nin bonservisini iki bin yirmi üç yazında on milyon euro karşılığında almıştı. O dönemdeki K A P açıklamasında, profesyonel futbolcu Mauro Emanuel Icardi Rivero ve kulübü S A S Paris Saint-Germain Football ile oyuncunun transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Buna göre, futbolcunun eski kulübüne, dört sezona yayılmış taksitlerle on sıfır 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 E U R transfer bedeli ödenecektir denilmişi. Maaşı ne kadar? Sarı Kırmızılılar oyununun maaşıyla ilgili de, futbolcu ile iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonundan başlayarak üç sezon için anlaşmaya varılmış olup her bir futbol sezonu için net altı sıfır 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 E U R sezonluk ücret ödenecektir bilgilendirmesini yapmıştı. Ancak bonuslar ve diğer maddelerle bu rakamın on milyon euro seviyesine geldiği konuşuluyor. Tekrar devreye G I R E C E K L E R Cimbom'la mukabelesi bu sezonun ardından bitecek olan otuz iki yaşındaki futbolcuyla bazı Arjantin ekiplerinin ilgilendiği öğrenildi. Bazı Brezilya kulüpleri de bu konuda hevesliydi. Ancak hiçbirinin bu seviyede bir maaşı karşılamaya yanaşmadığı öğrenildi. Eğer Icardi'nin kontratı yenilenmezse sezon sonunda boşa çıkacak. O dönemde Güney Amerika ve Avrupa temsilcilerinin tekrar devreye girmesi bekleniyor.